Ee, merhaba arkadaşlar. Buğra'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. <laughs>
<laughs> Aferin lan, sen kuracağım bu işi.
Ee, bugün e, ne yapacağız Buğra?
<laughs> İstatistik bölüm tanıtımı çekeceğiz.
İstatistik,
Sanki kanalın sahibi Eda'ymış gibi oldu. Ya Eda açıyor ya videoyu. <laughs>
İstatistik bölüm tanıtımı çekeceğiz ama ben nasıl tanıtacağımı bilmiyorum açıkçası.
Ben de istatistik okuyorum bu arada.
Evet, ikimiz sınıf arkadaşıyız. Bölüm arkadaşıyız.
Birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf. Böyle bir review yaparsan.
Tamam.
Hazırlığı da katabilirsin.
Ee, tamam.
Mesela hazırlığın nasıl geçti?
Hazırlık. Ben hazırlıkta e, ele başladım. E, direkt geçtim. E, yaz okuluna kalmadan.
Ben de aynı şekilde ele başladım, direkt geçtim.
Ama hiç karşılaşmadık. Ee, yazın el, e, epey bir ay kala çok iyi çalışmıştım. Yaz okulu kitabı vardı, ondan çalışmıştım. Ee, onun dışında birinci sınıfta ben hiçbir şeyin farkında değildim.
Evet.
Ee, ödevleri yapıyordum. Sınavlara yalandan çalışıyordum ve ortalamam düşük geldi.
Aa.
<laughs> Evet. Ee, onun dışında birinci sınıf kolay zaten, istatistiğe giriş gibi. Hmm, sizi ne bileyim ne ne konuşayım?
Mesela iki. Ben mesela şöyle bak kendimi söyleyeyim. Bir tam bir giriş yılıydı. Giriş için güzel bir yıldı. Yani dersler ba- çok bağlantılı değildi bence ama güzel bir yıldı. İstatistik neler, istatistik işte ne yapacağız, ileride ne yapacağız falan filan azıcık gösterme açısından iyiydi. ikiden çok memnun değildim. Bunun bazı nedenleri var. Burada söyleyemiyorum maalesef. Eğer beni okulda görürseniz söyleyebilirim. Ee, üç beklediğimden daha iyiydi. üçte şey oldum. Abi her şey yerine oturmaya başladı. Büyük ihtimal dörtte bu daha netleşecek.
<laughs> Mezun olacağız zaten.
Yani evet ya dört okurken daha netleşecek yani.
Hmm,
Akademik yapısı ve içeriği, ders içerikleri. Yeterli mi?
Bence yeterli. Bence yeterli ama yani birinci sınıf mesela bence e, Stat yüz on iki haricinde bence çok sözeldi ya.
Evet. Çok teorikti yani.
Evet.
Gerçek bir şey yapmadık. Gerçek bir datayla falan.
Aynen.
İkinci sınıfta da çok yapmadık.
Evet.
Ya, teorik kaldı bir tık.
Zaten bence bizim bölümü e, proje yaparak öğreniyorsun.
Aynen abi. Projeler çok önemli ya.
Dersleri yani.
Evet.
Gerçek hayat e, verileriyle öğrenebiliyorsun. E, öyle ben
Kariyer fırsatları.
kariyer fırsatı Bi- bilmiyorum.
<laughs> Abi şöyle dört beş alanı, yani aslında çok fazla alana yönelebilirsin, tamam mı?
<laughs> Bilmiyorum.
Bunun içinde ne var? Bunun içinde data science var. Data analizm var. Data engineering var. Yani bunlara yönelebilirsin ama bunların üçünü de yapmak için data analyst hadi bir kenara koy.
Evet.
Data science ve data engineering yapmak için bir tek kendi çabalarınla yapacaksın.
Ya bölüm, bölüm seni buna çok biraz itekliyor yani.
Evet yani bölüm
Biraz ilk adımı attırıyor. Ondan sonrası senin de bir tık. Yani bu böyle.
evet evet. Mesela birinci sınıfta Data Camp diye bir şeyden e, Ceylan hocamız sağ olsun ödevler veriyordu.
Yani ben hala yapıyorum ama o kadar güzel ki.
Evet mesela e, ke- kendini
Çok güzel yani. Oradan sertifika falan topluyorsun. Mesela ama kendin yapıyorsun. Dersle alakalı değil. <laughs> Lafını verip duruyor ama.
<laughs> kendinizi geliştirmek için bence böyle Data Camp'tir, ne bileyim başka ne var, Udemy. E, ama LinkedIn'a Udemy sertifikanızı koymayın.
Niye?
<laughs> Bence çok cringe'miş.
Harbi mi?
Bence. Bilmiyorum. Bana öyle dediler zamanında. Ben koymadım. Şimdi ben de öyle diyorum.
Allah Allah.
Ee, kendinizi alıştırma yapmalısınız. Zaten Cenk'le matematiğin, Cenk'le matematiğin birleşimi gibi bir şey yani.
Benzer ya. Bilgisayar mühendisliğiyle benzer. Evet.
Ee, mesela ben çok fazla,
Yani bu videonun başlığı şu olabilir mi? Bilgisayar mühendisliği artı matematik.
evet olabilir.
Nasıl?
Eşittir istatistik.
Evet. Ya aslında benziyor yani.
Ya
Çok kesişim noktaları çok fazla.
evet. Yani bir Cenkçi kadar programlama yapmıyoruz kesinlikle.
Ya Cenkçi kadar programlama yapmıyoruz ama onlardan bir tık daha az yapıyoruz.
Bunu iddia etmiyorum.
Sadece mesela onlarda hardware yani donanım da var ya. Bizde donanım yok.
Aynen.
Bizde software var.
Aynen.
İşine gelirse.
Aynen. <laughs> Bunlar olacak mı videoda?
Ve zaten
<laughs> Matematik kısmı da işte şey yani çok fazla proof, kanıt yaptığımız yerler var açıkçası mesela.
yeterli bir matematik veriyor ya.
Ee, geçen üç yüz altmış dört sınavında mesela yedi sayfa yaptık.
Yapıyoruz ama bence çok değil ya.
İlk soruya yedi sayfa.
üç yüz altmış dört. Ben yapmadım.
<laughs> O yüzden düşük aldım.
<laughs> Sen yedi tane proof mu yaptın?
Evet.
Toplam. Ama ders zaten proof'tan oluşuyordu.
yedi Evet yani.
Ha tamam şimdi aldım. Tamam ben de dört sayfa yaptım.
Tamam. <laughs> O yüzden düşük aldım. Tamam, diğer soru ne?
Temel dersler kullanın.
Arkadaşlar e, ben ilk defa bir videoda doğru düzgün çıkıyorum. O yüzden e, sürçülisan ediyorsak affola.
Ya ne olacak burada her hepsini izleyenler sanki şey mi ya? Türkçe'ye kırkta kırk mı yapıyor ya? Boş ver.
<laughs> Ne, ne, neden şimdi öyle diyorsun? Belki yapıyorlar abi.
Yapıyorsanız helal olsun. Ben yapmadım yani o yüzden. Çoğu da yapmıyor. O yüzden yani. Bu videoyu izleyenlerin yüzde doksan dokuzu yapmıyor.
İşte.
Bunu biliyorum.
Evet. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Ee, istatistik biz girerken kaçtı? kırk beş binde.
kırk aynen. Şu an on bin.
Ben ben yirmi beş binle falan girdim yani. Ama bölüm acayip yükseldi.
Ben de kırk binle. Evet on bin şu an. Valla umarım girersiniz yani.
Şu an on bine çekti.
<laughs> Biz girdik. <laughs> Buraları keserim. <laughs>
<laughs> Tamam. Arkadaşlar ben açıkçası bölüm bölüme geldiğimde çok bir bilgim yoktu yani.
Evet ya, kimsenin yok.
Hani yani hala e, yıl olmuş iki bin yirmi beş. İnsanlar hala diyor ki istatistik ne diyor mesela.
Abi harbiden ya. İstatistik kardeşim, grafikleri görüyorsun ya, istatistik. Bir şey sayıyorsun ya bir iki üç dört diye, istatistik.
Yani
Her şey istatistik.
evet, yani her şey aslında her şey istatistik Buğra'nın da dediği gibi.
Mezun olunca ne yapacaksın diye çok soru geliyor mesela. Abi işte bak, temel bilimle mühendisliğin farkı bu. Mühendislik. Mesela e- elektrik elektronik mühendisliği.
Mühendistir yani bir şey.
Sen elektrik elektronik mühendisliği olarak işe giriyorsun. İstatistik olarak işe girmiyorsun ama. Ya İstatistikçi olarak girebilirsin. O hadi bir kısmı öyle girecek hadi ama yüzde on yüzde on beş. Geri kalanlar farklı alanlara yönelecek büyük ihtimal.
Evet.
Yani az önce de söyledik.
Evet evet yani çünkü çok geniş bir a, alan.
Aynen.
Dediğimiz gibi bu, e, bu hayatta yaşadığım sürece her türlü veri ortaya çıkıyor yani.
Aynen. Mesela ben, sen de benden sonra söyle. Ben mesela machine learning'e kaymak istiyorum. Yapay zeka öğreniyorum. Onun üstüne kendimi geliştiriyorum ve bununla ilgili bir işe girmek istiyorum. Bu sektörde ilerlemek istiyorum.
Evet.
Sen ne?
Ben ortaya karışık ya.
<laughs> Daha karar vermedin.
<laughs> Ben daha karar vermedim. Ee,
Olabilir çünkü mesela bölümde hepsini öğretiyorlar bir nebze. Yani machine learning'le de alakalı dersler var.
evet.
Dördüncü sınıfta var yani sonuç olarak.
Evet.
Yapay zeka ile ilgili de var. Ya da ne bileyim farklı bir şey söyle. Biyoistatistik.
Evet mesela ben
Mesela bence çok iyi ama kimse bilmiyor abi bak. İşte abi bak bu bölüm bence altın ya. Yani bilgisayar mühendisliği tutmuyorsa bunu yazın bence. Ben öyle yaptım. Bilgisayar mühendisliği tutmuyordu ODTÜ'de. ODTÜ istatistik yazdım o yüzden.
<laughs> biraz uçurum, uçurum değil mi?
Arada çok fark vardı tabii. O ayrı. Evet öyle.
Ee, ben, ben de biyoistatistik belki yönelirim ama onun için yüksek lisans falan gerekiyor galiba.
Yok ya.
Bilmiyorum ya. Yüksek lisansa dermanım var mı şu an bilmiyorum.
Var var. Yaparsın.
Arkadaşlar bence bölüm yorucu. Bizim bölümdekiler çok kolay falan deniliyor. Ama kolay değil yani.
Kolay değil.
Yani ortalama ben
Hiçbir bölüm kolay değil. ODTÜ'deki hiçbir bölüm kolay değil abi.
aynen. Yani istatistik de kolay değil. Hatta bence çok zor. Yani dediğim gibi Cenk'le matematiğin birleşimi gibi. Çok
Ya bazı dersler çok zor. Yani her ders çok zor değil. Bazı dersler daha kolay bir şekilde daha az efor harcıyorsun. Çünkü bir tane midterm, bir tane finali var. Ama bazı dersler abi ödevden tut da şudur budur şudur, her hafta bir şey var vesaire. O yüzden çok fazla iş gücü olabiliyor. Mesela yani burada mühendisliklerle kıyaslamak yanlış tabii. Çünkü ne mühendisler istatistik okudu ne biz mühendislik okuduk. ODTÜ'den bahsediyorum.
Evet canım.
ODTÜ dışındaki her üniversitenin bölümünü zorluk açısından bir üç dört aşağı düşürün önce, tamam mı?
Evet bence
ODTÜ'deki bütün bölümleri yukarı çıkartın zorluk açısından bak. En iyi başarı olarak demiyorum. Zorluk açısından diyorum. Çıkartın.
Biz onları kıyaslıyoruz. Yani işte ODTÜ'de istatistik mi? Yoksa ODTÜ'de bir mühendislik mi daha zor? ODTÜ'de mühendislik daha zor olduğu söyleniyor. Nedeni şu: iş yükü daha ağır. Daha ağır dersler var. Kredileri daha az. iki üç tane iki üç kredili çok dersleri var falan filan herhalde yani. Hani biz de duyduğumuz kadarıyla söylüyoruz. Belki yoktur. Ama üç kredili çok dersleri var. Bizim üç kredili çok az dersimiz var değil mi?
Ya ben bir, bir iki tane aldım üç kredi.
Hatırlamıyorum.
Bizim hep beş kredi, dört kredi. Hocalar akademik anlamda yeterli ama sayı anlamında yetersiz.
He, sayı olarak aynen.
Yani, e, bir mühendislikte atıyorum endüstride yirmi hoca varsa bizde toplasan on hoca vardır.
Evet. Evet.
Ve
Ama daha az kişi giriyor. Mesela biz kırk kişi alıyoruz. Onlar yüz yirmi kişi alıyor.
yo, onlar da düştü şimdi bayağı.
Evet, işte yüz yirmiye düştü.
<laughs> Hayır, zaten yüz yirmi idi.
<laughs> Aa, hadi be.
Onlar da yetmiş falan herhalde.
Oo, çok düşmüş.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Bilmiyordum.
Ee, onun dışında arkadaşlar ODTÜ istatistik yazacaksanız e, bölümün binası yok. Yani e, haberiniz olsun. Bölümün binası var ama hocalar için ayrılmış bir bina.
Ha, bir dersliğimiz var aslında.
Bir derslik var yirmi kişilik.
Ama o da dördüncü, dördüncü sınıflar için kullanılıyor. Dördüncü sınıflar orada derse giriyor.
Ne?
Dördüncü sınıf olunca biz de gireceğiz.
Z yirmi ikide mi?
Evet.
yirmi kişilik yani.
Hayır ya, daha fazla. Zaten dördüncü sınıfta kaç kişi geçebiliyor? otuz kişi falan olacağız. Büyük ihtimal.
İşte.
Derse üç kişi falan giriyoruz yani.
<laughs>
Hani.
Ya abartma, iyi ki bir derse üç kişi girdin sen de.
<laughs> Girseydin sen de. Ha, withdraw çekmeyi biliyorsun. Ne oldu?
Withdraw çekmedim.
Withdraw çekmedin mi sen o derse? Geçmiş olsun.
Hayır, F F'leyeceğim.
<laughs> Geçmiş olsun.
<laughs> Ya öyle. Başka ne konuşabiliriz ki? Kariyer arkadaşlar, kariyer bilmiyoruz.
Bir dakika, çok dağınık gidiyor. Bir dakika dur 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 dur.
Yani ya bu ortaya karışık sohbet gibi bir şey oldu zaten yani.
Biliyoruz biliyoruz, bir dakika dur. Evet. İstatistik daha gelir çünkü ben istatistik okuyorum ya, daha videosu gelir yani, merak etmeyin.
Ee, bence
Kamu ve özel sektördeki istihdam olanakları.
arkadaşlar kamuda istatistikçi yani memur oluyorsun herhalde, bilmiyorum. <laughs> Abi üçüncü sınıfız daha bir şey atılmamışım, ben nereden bilebilirim?
Hazine mali... Sen bilmiyor musun? Tamam, ben biliyorum.
Ben staj yapmadım.
Ben bildiğim kadarıyla şimdi konuşacağım, ahkam keseceğim. Yalan yanlış. Şimdi hazine maliyede girebiliyorsunuz. Yani bazı alanlarda girebiliyorsun. Ee, yine TÜİ'ye girebiliyorsun gibi.
Arkadaşlar
Ama artık o eskidendi bir tık. Çünkü yetmiş seksen mezunlarına bak. Onlar daha çok devlete giriyormuş. Çünkü iş, iş olanakları orada daha fazlaymış. Ama şu an özel sektör daha geliştiği için özel sektöre girme olasılığınız daha yüksek. Belki daha iyi bile ödüyorlardır. Fiyat konusunda bir bilgim yok şu an.
biz de şu an bir mezun olmadığımız için ne yorum yapsak bence yalan olur.
Ama bence yani hep şu söyleniyor bize. Ki bence de doğru. İstatistikte iş bulmak diğer bölümlere kıyasla çok daha kolay. Yani çok daha olanaklı.
Bilmiyorum.
Çünkü geleceğin mesleği vesaire diye söyleniyor. Her yerde var.
Geleceğin mesleği ama eğer e, çalışacağınız şirketin ya da başvurduğunuz şirketin H R'ı istatistik nedir bilmiyorsa size almaz.
Ee, işte. Ama iyi bir şirketse zaten biliyordur. Kötü bir şirketse bilmiyordur zaten. Öyle bir fark var bence.
Öyle bir şey de var. Yurt dışı olanakları.
Yurt dışı olanakları çok fazla ya.
Evet. Yurt dışı olan bence en güçlü olduğu kısımlardan biri yurt dışı olanakları. Çünkü az önce de söylediğimiz gibi geleceğin mesleği dedik ya. Yani şey gibi düşünün. Ee, en azından ben öyle sanıyordum. Ee, belki bir moleküler biyoloji kadar yurt dışına çıkamıyorsun ama Türkiye'deki diğer bölümlerden çok daha fazla yurt dışına çıkabiliyorsun bir istatistikçi olarak. Çünkü herkes istatistikçi arıyor. İyi kaliteli istatistikçi arıyor. Türkiye'de istatistik bir ODTÜ'de var. İngilizce başka bir yerde yok diye biliyorum.
Aynen. Yıldız Teknik falan istatistikte istatistiği şey yani Türkçe diyebiliyorum.
Ha, hepsi Türkçe. Hacettepe'de Türkçe diye biliyorum. Yani başka bir istatistik okuyacağınıza başka bir bölüm yazın bence.
Yani
Ben yazmazdım yani. Ben kişisel olarak yazmazdım.
ben aynen. Ben de o
ODTÜ istatistik olmasa farklı bir üniversitede istatistik yazmazdım.
aynen. Ben ne yazardım o istatistik olmasaydı ben
Matematik mühendisliği falan yazılırdı herhalde.
Hacettepe makine falan yazardım.
<laughs> Konuyla alakası ya yardı.
<laughs> Yani e,
Bölümdeki temel dersler ve içerikler, bunları konuştuk. Ha mesela kodlama ne kadar, ne görüyoruz onlardan bahsedelim.
R, R profesörü olduk.
Evet, R çok görüyorsun abi. R'ı ay.
R ama şirketler çok kullanmıyor.
Evet, öyle bir sıkıntı var. Ama e, şirket seni aslında girerken çok ölçmüyor R'ı ne kadar bildiğini. Girdikten sonra istiyorsan R kullan, istiyorsan Python kullan.
Aynen öyle. Yani aynen.
Öyle bir şey var. Ya Python bilmen gerekiyor. Python da öğretiyorlar bu arada. Bir nebze de olsa. Yani ö- görülüyor yani Python şu an ders programı daha düzenli ya.
Hı hı. Python daha fazla görülüyor şu anda.
Biz şey yaptık. Python da iyi yani. Python da bayağı iyi. E, R da bayağı fazla gözüküyor.
Ee, onun dışında S Q L görüyoruz.
S Q L görüyorsun. Zaten bu üçüyle iş buluyorsun abi.
İşte database e, oluşturma falan yani.
Evet yani temel kritik şeyleri alıyorsun. Database oluşturma, data database ile ilgili işler var falan filan.
Ya zaten birinci sınıftan beri biz verinin temizlenmesi, yorumlanması, analizi falan, biz her şeyi görüyoruz aslında.
Evet. Aynen.
Ee, ODTÜ'de istatistik okumanın bence en büyük avantajlarından biri de bu. Birinci sınıftan beri seni çok güzel bence yetiştiriyor. Yani her ortama al- alışmanı sağlıyor. Yani e, ben birinci sınıftan sonra da elime bir veri verildiğinde yapabiliyordum yani çoğu.
Aynen bak birinci sınıftan sonra bir veriyle bir şeyler yapabiliyorduk. Ben de az çok yapardım büyük ihtimalle. <laughs> Yani tabii şu an üçüncü sınıfta çok çok daha iyi yaparız. Ama birinci sınıfta da ne nedir, ne nasıl yapılır, nerede ne yapmamız lazım, bir veriyi elimize aldığımızda ne yapmamız lazım biliyorduk.
Evet.
Yani o açıdan kademeli bir eğitim var.
Evet.
Bence fena değil. Yavaş yavaş açılıyor. Birinci sınıfta gördükleriniz daha çok açılıyor, daha çok açılıyor vesaire. Böyle gidiyor. O açıdan güzel bence.
Şimdi ben bir e, güzel bir söz söyleyeceğim. Arka, arkaya Oppenheimer müziği koy, tamam mı? Ee, arkadaşlar ne olursanız olun öncelikle bence iyi bir insan olun. Ee, istatistik falan bahane bence. İyi bir insan olun ve kendini yani bir çiz- çizginiz olsun, değil mi? Konuyla alakası patlattı, evet, ama e, ben böyle düşünüyorum. Çünkü mesela insanlar hırs yüzünden her şeyden vazgeçebiliyor.
Aa, evet.
Böyle olmayın bence. Ben öyle değilim değil mi Buğra?
Evet.
Ben ben değilim ben.
Değilsin. Değil değil.
<laughs> Tamam, bunu koyamam.
<laughs>
Yani tamam bak, hırs güzel bir şey ama kendini mahvedecek
Evet, arkadaşlarından uzakçak kadar ya çok saçma ya. Salakça yani. Direkt dümdüz salakça abi. Bu kadar hırslı olmak hiçbir başarıyı elde getirmeyecek sana ya.
hayatta.
Daha çok kaybedeceksin.
Evet.
Yani o not ha beş gelmiş ha sekiz gelmiş.
Evet.
Bu kadar saçma ya.
Yani iyi, iyi bir insan olup kimseye zararının ol-, olmaması bence bu hayatta daha iyi.
Kime laf geldi? Kime laf geldi?
Kimse, kimseye laf gelmedi.
Ha?
Kimseye laf gelmedi.
Kime laf geldi?
Kimseye laf gelmedi.
<laughs>
Ama mesela
Vallahi yani bu video nasıl oldu bilmiyorum ya.
için ya.
Bir şekilde oldu bu.
Yani ortaya karışık yani.
İstatistik hakkında daha çok video gelecek. Yoruma merak ettiklerinizi yazın.
Bu arada ki, abone olun lütfen.
Abone olun, beğensin sonra.
Buğra emek veriyor. Ben görüyorum. Ee, biz e, orada kütüphanede ders çalışırken bu çocuk <laughs> video editliyor. Lütfen.
Aa, o kadar değil ya.
Yani dersini de çalışıyor da video da editliyor.
Siz, ay, siz dışarı çıktığınızda ben orada durmaya devam ediyorum.
Evet.
Siz yurdunuza giderken ben orada durmaya devam ediyorum.
Evet.
Bak.
Buğra çok tatlı bir insandır bu arada. Gerçekten. Hani videolarında da belki e, öyle görünmüyor olabilir. Ama gerçekten çok tatlı bir insandır. Benim bestilerimden biri, poz var.
Hı.
Tamam.
Bunu kapağa koydum.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Koy. Ee, öyle yani arkadaşlar. Ben de Eda.
İstatistik bölümünden mezun niyet sonrası ilerleyiş, yüksek lisans, doktora, diğer disiplinlerle işbirliği olanakları. Mesela ben kendimden örnek vereyim burada. Ee, yüksek lisans düşünüyorum. Yurt dışında, yurt dışında düşünüyorum.
Burada mı? Tamam. Bur- burada arkadaşlar yüksek lisans yaparsanız, lisans zaten bence yeterince yıpratıyor ya.
He, çok yıpratıcı olur o açıdan mı? Ya tabii canım ya, ama bir şey olmaz ya.
Evet yani. Tabii ki yüksek lisans yapmak muhteşem bir şey olur.
Aynen.
Ama
Yıpratıcı mı? Evet kesinlikle abi. Şimdi ODTÜ'desin. Zor yani yani cidden sürekli aynı tempoda koşturup non-stop bir şeyler yapmak zor. ODTÜ'nün kendi e, zorluğundan kaynaklı olarak. Ama yüksek lisans ODTÜ'de de çok iyi. Yani ve değişiyor diye biliyorum.
ya ben kötü demedim. Ben kötü demedim.
Ya yıpratıcı ama işte evet.
Ama gerçekten hani lisans bile çok yıpratıcıysa ben yüksek lisans doktorayı düşünemiyorum.
Yıpratıcıymış. Evet. Zorluk seviyesi artıyordur diye düşünüyoruz yani biz de.
Ee, aynen.
Hani yani zorluk seviyesinden kastımız ne? beş saat çalışıyorsun ya şu an. Sen Y K S öğrencisi sana diyorum. beş saat çalışıyorsun ya. <laughs> İstatistiğe geldiğinde mesela bu sekiz dokuz oluyor günde. sekiz dokuz oluyor. Yüksek lisans olduğunda belki bu on on bir olacak, on iki olacak. on iki saat günde çalışman lazım ki o Y K S'de başardığın başarıyı ODTÜ'de devam ettir gibi.
Evet. Öyle yani. Yüksek lisans ben de bilmiyorum. ODTÜ'de düşünmüyorum. Büyük konuşuyorum <laughs> falan diyormuş.
Ya belki yaparsın, belli olmaz.
<laughs> Ay, <laughs> ya onun için ortalama istemiyorlar mı?
Belli olmaz hayatına getirecek ya. Ya çok istemiyorlar.
Ortalamanın yüksek olması gerekiyor.
Aa, çok istemiyorlar. İki buçuk üstü yetiyor.
Şaka yapma.
Var gerçekten. ALES veriyorsun, İngilizce sınavını geçiyorsun, bitti. Yüksek lisans kabul almak çok zor.
Ben üç buçuk falan istiyorlar sanıyorum.
Hayır, hayır. Hayır. Ne yapıyorsun sen üç buçuk? Kim girecek abi?
Değil mi? Ee, onun dışında ya bence zaten lisanstan mezun olduğunda Çoğu yerde iş bulursun zaten.
Bazı şey ya iş e, iş bulmak için değil.
İş bulma konusunda sıkıntı
Aynen, iş iş bulma olarak değil. Yüksek lisanstan iş bulurum diye te, ya bir yüksek lisans falan çok değil de yani yüksek lisanstan sonra doktora falan filan ya da bir ilgin varsa aynen kendi, kendi iş çok kişisele giriyor bu da.
olmaz. Yani kendi kişisel hedef için yani bence.
Yani ben kişisel olarak Eda istemiyormuş. Ben istiyorum. Ben yurt dışında istiyorum. Ne hangi data science konusunda olabilir.
Hangi ülke?
Ülke İngiltere, Avustralya ya da Avrupa'da bir ülke olabilir.
Çok pahalı, çok pahalı. Belki YouTube kanalın ilerler o zamana kadar.
Olabilir. <laughs> Olabilir. Ya da mesela diğer disiplinlerle onları konuşalım. Mesela veri, veri bilimi, bunları konuştuk da yapay zeka, mühendislik dedik. Şöyle bir örnek verebilirim ben. Ben mesela şu an fizikten bir, bunu Ahmet Sümbül'e selamlar olsun. Ee, bir arkadaşımla proje yapıyoruz. Fizikteki bir hocayla. Ve o hoca parçacık fiziğine ilgili veri analizi dersi açacakmış. Mesela ben o dersi alacağım. Ve o dersi büyük ihtimal iyi vereceğim. Nedeni şu. Fizikten bir ders. Ama o alanda yönelebiliyorsun. Öyle bir şey var. Çünkü parçacık fizik, yani abi her şey sonuç olarak her disiplin, temel disiplin, e, istatistik, ya bir sayı, bir veri elde ediyor. O veriyi işlemesi lazım. Orada sen devreye giriyorsun. Yani her alana yönelebilirsin aslında. Burada da ben mesela parçacık fiziğinde bir sürü veri geliyormuş ve bunların işlenmesi lazımmış. Orada bu dersi verip belki kariyerim çok farklı bir noktaya gidecek. Fiziğe biraz daha kayacağım. Belli değil yani ama bunu da yapabilirim yani. Onun için örnek verdim. Onun dışında da biyoistatistik dersimiz var direkt. Biyoistatistik seçmeli olarak alıyorsun. Daha almadık. O da mesela çok büyük kapılar açabilir çünkü e, az çok iş ilanlarına bakıyorum ben de. Yani staj değil sadece iş olarak. E, mesela biyoistatistik alanında çok fazla iş ilanı var. O ders bence kesin alınmalı. Ben alacağım yani öyle diyeyim. Ve bayağı faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü mesela o başvurularda şey diyorlar. Biyoistatistik alanında şu verilerle çalıştın mı? Bir veri türü var. Çalıştın mı? Ben diyorum ki çalışmadım. O zaman direkt eleniyorsun zaten. Ama sen biyoistatistik dersini alırsan zaten proje vesaire yapabileceğin düzeye geldiğini veya proje yaptırdığını düşünüyorum dersin. O projeni yüklediğinde onlar seni daha bir üst sıraya alacak. Yani böyle çok fazla aslında bölümde proje yapabiliyorsun. Çünkü ders geçmek için proje yaptırıyorlar. Onları da biriktirip e, dördüncü sınıfın sonunda bir C V'ni eklediğinde, GitHub'ını eklediğinde gayet güzel konumlara, gayet güzel maaşlara gelebilirsin. O yüzden bir sıkıntı yok.
Ya her şey maaş mı?
Her şey maaş değil.
Her şey maaş değil.
Peki sen mutlu musun? İstatistikte mutlu musun?
Ben mutluyum.
İstatistik okuduğun için.
Arkadaşlar bakın bu benim hayat hikayem. Ben e, tıp istiyordum. Sonra cidden bak.
Aa.
Sonra ben tıp ya, e, tıp tutarken mezuna kaldım falan. Neyse onları boş ver. Şu an iyi ki de tıp olmadı ve iyi ki de istatistikteyim diyorum. Her gün yani tam kendime göre bir yani her Allah her şeyi ayarlıyor. Şu an çok mutluyum. Yani çok zorlanıyorum.
İstatistik okuduğun için çok mutlusun.
Evet, çok mutluyum. Ee, çok zorlanıyorum, evet. Ama çok mutluyum. Yani hani Ki iyi ki de burası olmuş. Çok memnunum yani.
ODTÜ hakkında konuşalım biraz.
Aşırı memnunum.
O, ODTÜ'den memnun musun?
ODTÜ. ODTÜ'den hangi ko- yani ODTÜ'den memnun olduğum konular var, olmadığım konular var.
Neler?
Mesela yemekhaneden memnun değilim.
Ha tabii ondan ben de değilim. O konuda öyle.
Yemekhane bence fiyatına göre kötü.
Diğer üniversite yemekhaneleriyle kıyaslarsak.
Evet canım.
Dışarıdakilerle kıyaslamıyoruz. Şimdi bunu izleyen adam hiç bilmiyor.
Evet evet.
Bir de onu düşünün.
Ha doğru. Evet, e, yemekhanesi kötü. Ee, daha da iyileştirilebilir ama pek e, sanmıyorum iyileşeceğini.
Hı hı.
Onun dışında ben kampüs yeşillik zaten.
Çok güzel ya. Bence bak ODTÜ kampüsü gerçekten bulunmaz bir nimet.
Evet.
Çünkü bir de eğer mesela Ankara dışından geliyorsanız, Ankara dışından ODTÜ'ye gelecekseniz çok güzel. Çünkü büyük ihtimal yurtta kalacaksınız. Çok aileniz zenginse zaten eve çıkarsınız. Yurt çıkmaz. Değilse yurda çıkarsınız falan filan. Ee, yurt çıkacak yani size.
Hı hı.
Büyük ihtimal. Ve okulun içinde yaşayacaksınız. Bu çok güzel bir ayrıcalık. Çünkü beş dakika on dakikada derse gidebiliyorsun.
on dakikada derse gidiyorsun.
beş dakikada devrime gidebiliyorsun. beş dakika içinde ben devrimde olabilirim yani. Gerçekten öyle.
Evet.
Spor olanakları çok yakınımda. beş dakika içinde spor salonuna gidebiliyorum. Benim için önemli olan o yüzden bahsediyorum. Onun dışında yani
Ben de devrime yürüyüşe gidiyorum arada akşam mesela.
ve çok güzel değil mi?
Evet.
Yeşillik, o hiç yani araba sesi yok, bir şey yok.
Aynen.
Sadece kuş sesleri, köpek havlamaları.
Kuş, kediler oluyor, köpek.
<laughs>
<laughs> Kö- Köpek ısırıkları. <laughs> Yani çok güzel bir kampüsümüz var. Ee, doğayı koruyalım. <laughs>
Sosyal mesaj verdi ya.
Bütün sosyal mesajları da verdik. Ee, kampüs gerçekten çok güzel. Buğra beni bir türlü konuşturmadı. Ee, ama ben çok beğeniyorum ya.
Konuş canım, ben bir şey demiyorum.
Şu an bulunduğumuz ortamda bile her yer papatya. Ne bileyim arkamızda zaten ağaçlık görebiliyorsunuz.
Biraz göstereyim mi?
Göster.
Burada gösterilmez ya.
Tamam.
Arkayı görüyorsunuz ya. Göstermeye gerek ya da göstererek ya. Bakın şöyle normal. Normal bir yer bura yani. Burada bina var. Bina merhaba Eda.
Ay. <laughs>
<laughs> Yani bina şurada. Öyle düşünürseniz gerçekten yani dersimiz var. Şurada dersimiz var, öyle düşünün. Şurada derse gireceğiz şimdi. Gibi.
Ne, ne diyor?
Bir şey yok ya. Seninle ilgili değil o.
Ha, tamam. Ee, başka ne? Kampüs dedik. Ee, bölümden de çok memnunum. Hocalarımız bence çok iyi. Bence akademik anlamda çok bilgililer.
İlk on bine girsen tekrar istatistik yazar mıydın?
Yazardım.
Kesin yazar mıydın?
Yazardım.
Helal olsun. İlk beş bine girsen?
Yazardım.
Ben de yazardım. Bundan açıklıyorum.
İlk bine girsem Cenk yazardım abi.
İlk bine girsen ben de Cenk yazardım. Onun dışında istatistik yazardım.
Aynen öyle.
Yani bence bilgisayar mühendisi tutmuyorsa istatistik.
Bence de yani.
Kesinlikle. Yani farklı bir okula gitmeyin.
Evet.
İlk on bine girdiyseniz mühendislik düşünüyorsanız aile zoruyla falan filan. İstatistik ne oğlum diyorlarsa bu videoyu izletmeyin öncelikle. Onu söyleyeyim. <laughs> Ben birkaç video daha çekeceğim, onları izletin yani. Onun için. Yoruma da yazın böyle bir sorun var mı diye. Ee, ODTÜ istatistik ne oğlum ne kızım diye sorduklarında Onlara tane tane açıklamanız lazım ve şuradaki videoyu göstermeniz lazım. O videoyu da çekeceğiz, koyacağız. Şurada olacak. Ee, o videoyu izletin, tamam mı? Ve ODTÜ, ot, yani ne diye sorduklarında, çünkü mühendislerde bir tanım var ya abi, mühendis olarak işe gireceksin.
Ee,
İstatistikte çok bir tanım yok. Ama aslında iş olanakları çok fazla yani. Gerçekten çok fazla.
çok fazla ama insanlar bilmiyor yani.
Bunları evet ailenize doğru bir şekilde açıklamanız lazım. Öğren, sizin de öğrenmeniz lazım.
Ailenize, akrabalarınıza bak, benim akrabalarım hala ne okuduğumu bilmiyor. Yani hala
Benimkiler de çok bilmiyor. Ben diyorum ki mesela ondan kaçmak için şöyle diyebilirsiniz. Bilgisayar.
yani iktisat falan diyorlar. İstatistikle iktisat falan kelime olarak karışabilir.
Ne demek diyorlar, çok diyorlar. Bir şey uydurun ya, bozmaz.
Ee, ama böyle boş.
Bence bir şey uydurun.
Yani siz ne istiyorsanız bence onu yapın ilk önce.
Ya neye yöneleceksiniz onu söyleyin. Çünkü bir sürü şey yönelebiliyorsunuz ya aslında. Bölümün güzelliği de o.
Ama hani kendinizi de yıpratmayın. Yani ben ilk iki yılımı istatistik ne, istatistik ne, istatistik sen ne olacaksın yani, sen ne olacaksın ya, sen ne olacaksın yani.
Evet ya, sana ne abi? Sana ne ya?
Yani ben de bilmiyorum, ben de bilmiyorum da geç.
Ay çok sinir bozucu. Evet.
Çünkü asla akıllarında tutmuyorlar.
Oluyor mu bir şey oluyor. Ben bir kere ne demiştim biliyor musun? Ben bir kere, bir kere şöyle demiştim. Aynı akıldan tutmuyorlar. Sürekli sormaya devam ediyorlar. Öylesine soruyor bu arada da.
Aynen.
Ben bir kere ne demiştim biliyor musun? Sen bana sor. İşte sen mezun olunca ne olacaksın?
Sen ne olacaksın? Sen mezun olunca ne olacaksın?
Cumhurbaşkanı. Böyle demiştim. Yani böyle, böyle, böyle kalmışlardı.
<laughs>
Yani böyle de olabilir. Böyle bir şey de diyebilirsiniz sonuç olarak. Ya sosyal, sosyal bilimlerde yönelebilirsiniz. Bak ondan hiç bahsetmedik çünkü ben hiç düşünmüyorum.
Evet.
Ama çok kolay yönelebilirsin ya.
Mesela bizim
Çok iyi.
evet.
Söyle.
Ee, bir psikolojiyle falan çok istatistik psikoloji yani çok iş yaparsın ya.
Sosyoloji, psikoloji. Evet.
Mesela ben psikolojiyi seviyorum. Şu anda bir aklımda bir proje yok, hiçbir şey yok. Ama bu ileride de o, evet.
Ama olsa yaparsın.
<laughs> Bu ileride de olmayacağı anlamına gelmiyor.
<laughs>
Yani her şey, ya her şeyle alakalı, her şeyle.
Evet.
Yani ben insanların nasıl bilemediğine, kelimeyi anlamını bile bilmediklerine şaşırıyorum. Çünkü bak kahve içiyorum.
Ne demek istatistik?
Ne kadar bilmiyorum, ne kadar mililitresi yazmıyor ama bu mililitresi bile bir veri.
Evet.
Anladın mı? Yani nasıl insanlar bilmiyor anlamıyorum. Neyse böyle yani. Bitti mi?
Vallahi eklemek istediklerin var mı?
Bitmedi.
Ne?
Ne makyajım mı? Bitemez. <laughs> Bilmiyor musun onu?
Hayır abi onu.
Abi. Abi.
Evet, son olarak eklemek istediğim bir şey var mı? Zamanımız otuz dakika oldu ben bu videoyu editleyene kadar ya.
Ee, teşekkür ederim izlediğiniz için. Buğra'nın
Sorularınız olursa yoruma yazın. Eda seve seve cevaplar hepsini.
Evet, e, Buğra'nın kanalına abone olun lütfen. Buğra da çok iyi bir insan. Ee, seviyorum kendisini. Öyle yani, ben Eda. Tanıştığıma memnun oldum. Kimle tanıştığımı bilmiyorum ama tanıştığıma memnun oldum.
Seyirci seksen beş milyona tanıştınız önce.
Şaka yapma.
Yeah.
<laughs> Ee, sürçülisan ettiysek affola. Ve sesim çok kötü çıktıysa kusura bakmasınlar.
Yok yok çıkmamıştır.
Öyle. Sizi seviyorum.
Görüşürüz. Sonraki videolarda.